Merhaba arkadaşlar. Rüya tabirleri serimize devam ediyoruz. Daha önce konu başlığı yazmıştım buraya. Heh, buraya. Evet. Rüyada ibadet etmek. Rüyada ibadet şekillerinden herhangi birini veya kendisinin de gördüğü şekilde ibadet ettiğini görmek, dünya ve ahiret işinde arzularının yerine geleceğine, şerren caiz olmayan bir şekilde ibadet ettiğini görmek, iki dünyada da hayırdan mahrum kalacağına, ibadetini caiz olmayan bir yerde yaptığını görmek, fesada bir yere kapanıp gizlice ibadet ettiğini görmek, gamdan ve kederden kurtulacağına işarettir. Cafer-i Sıddık'a göre radıyallahu anh ibadeti beş şekilde yorumlamaktadır. Allah Celle Celaluhu yaklaşarak tarikata giriş, müjde, düşmana zafer, kurtuluş, görülen rüyanın şekline göre bu beş madde rüya üzerinde kendi manalarına göre tabir olunur. Ebu Said el-Vaiz'e göre Allah Teala Hazretlerine tövbe ettiğini rüyasında gören mala, rızka ve evlada nail olur. Cenab-ı Hak'a hamd ve şükür ettiğini rüyada gören kişi ziyadesiyle nimete ve bol rızka kavuşur. İbadet yeri. Rüyada ibadet edilen yerin, yani cami, mescit, kilise, havra gibi bir yer görmek gönül ferahlığına delalet eder. Aynı zamanda günahlardan arınmak için yaptığınız duaların da kabul edileceğine işarettir. Çok güzel. İbrahim süresi. Yani İbrahim süresi veya Kur'an okumak. Geniş anlamda Kur'an okumak olarak da şey yapabiliriz. İbrahim süresi. Hazreti Ayşe Sıddıka'ya göre İbrahim suresini rüyada tamamını veya bir kısmını okuduğunu yahut okuduğunu gören Cenab-ı Hakk'ı anıp tesbih edenlerden olur. Gamı ve kaderi gider, dünya korkularından emin olur, sevaba nail olur. İbn-i Şirin'e göre hayır ve hasanette cömertliğe, ibadete devam eder. Rüya sahibinin hali ve ahireti hayırlı ve güzel olur. Cafer-i Sıddık'a göre Allah'ın indinde aziz ve makbul olup hakkında söylenen kötü sözlerden beri olur. Abdülgani Nebusi'ye göre Allah'ın indinde dini ve ilmi makbul olur ve buna karşı da günahları bağışlanır. Evet, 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 evet. İçki. Rüyada bir gazinoda veya bir eğlence yerinde içki içtiğinizi görmek, yeni işlerinizde başarılı olacağınıza, sarhoş olduğunuzu görmek, fazla açılıp israfa girmemeniz gerektiğine delalet eder. Rüya, evet. İftar etmek. Rüyada bir Ramazan akşamı bir dostunuzun evinde iftara gittiğinizi veya iftar ettiğinizi görmek, giriştiğiniz işlerde artık çalışmalarınızın meyvelerini toplamaya başlayacağınızı gösterir. İftarda ne kadar ve kaç çeşit iftarlık yiyeceğinize yiyecek varsa kazancınız da o nispette çok olur. Allah Ramazan ayında iftar vaktini iftar etmeyi ve o rüyayı görmeyi hepimize nasip etsin. Amin. Başka bir videoda görüşmek üzere.